Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Adı gibi kendisini de sevdiğimiz sevgili peygamberimiz. Dünyayı değiştiren, güzelleştiren, İslam dininin yeryüzündeki temsilcisi. Bize doğru dürüst olmayı öğreten, merhameti kadar cesaretiyle de bilinen peygamber. Peki ya onun bizi sevdiğini, ölene kadar dua ettiğini biliyoruz. O bizim için neler ifade ediyor? Buyurun hep birlikte izleyelim. Kişilik olarak Peygamber Efendimizin hangi özelliğini taşımak isterdin?
Peygamber Efendimiz gibi güvenilir olmak isterdim.
Peygamber Efendimiz'den örnek alarak yaptığınız davranışlar var mı?
E, tabii ki birçok davranışı örnek almaya çalışıyoruz ama benim hayat felsefem e, Resul Efendimizin e, buyurduğu gibi tebessüm. Yani karşınızdaki kişilere karşı mütesebbim olmak, tebessüm etmek. E, benim de hayatta en çok sevdiğim insanlara karşı tebessümlü davranmak.
Peygamberimizden örnek alarak yaptığınız davranışlar var mı?
Evet vardır. Oturarak su içmek, sağ tarafa dönüp uyumak, be- besmele çekip işlerimizi yapmak, güzel ahlaklı olmak.
Peygamber Efendimiz'den örnek alarak yaptığınız davranışlar nelerdir?
Tabii ki e, büyük sevgi, saygı ve hoşgörüdür.
Peygamber Efendimiz'den örnek alarak yaptığınız davranışlar nelerdir?
Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de inananlar için Efendimiz Aleyhisselam'da güzel örnekler olduğunu bildiriyor. Özellikle yaşadığımız şu günlerde Efendimizin nezaketinden, zerafetinden uzak kaldığımızı daha çok anlıyoruz. Ee, onda olan insan sevgisini, insanlara güzel muameleyi, muameleyi iyi kavramak durumundayız. Ayrıca benim e, hep önemsediğim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, müminlerin en hayırlısı yükü hafif olandır hadisi şerifi. Özellikle e, çağımızda gençlerin bunu iyi anlamasını istiyoruz. Anne babalarına hizmet noktasında, insanlara hizmet noktasında e, en iyi anlaşılması ve düstur edilmesi gereken bir hadis-i şerif olduğuna inanıyorum.
Peygamber Efendimiz'den örnek alarak yaptığınız davranışlar nelerdir?
E, diş, dişlerimizi misvaklamak, bunun için de e, misvak kullanmak.
Peygamber Efendimiz'den örnek alarak yaptığın davranışlar var mı?
Var, çevreye zarar vermemeye özen gösteriyorum.
Peygamber Efendimiz neden akraba ziyaretini sık sık yapardı?
Çünkü akrabalar insanlara bir emanettir. Peygamber Efendimiz bu bu emanete sahip çıkmak için akraba ziyaretlerini sık sık yapardı.
Peygamberimiz nasıl bir gençti?
Genç yaşına rağmen toplumda saygı gören, sevilen ve güvenilen bir gençliği vardı.
Peygamber Efendimiz nasıl bir gençti ve sizce Peygamber Efendimiz'i çocuklara yeterince aktarabiliyor muyuz?
Onun nasıl çocuk olduğunu bilmiyor bizim çocuğumuz. Onun nasıl bir genç olduğunu bilmiyor bizim gencimiz.
Onun için ben Müslümanım diyen insanları biz bu kadar büyük hataların içerisinde, zinanın içerisinde, bonzainin içerisinde, uyuşturucunun, esrarın, eroinin vesairenin içerisinde görüyoruz. İşte bütün bunlar mensubu olduğumuz o mübarek dinin, İslam'ın peygamberi, bizim peygamberimiz, ümmeti olmakla şereflendiğimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını, yaşantısını bilmemekten kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Bunun birinci yolu aile içi diyalogumuzda Efendimizin hayatına zaman ayırmak, o konuda bilgilenmek. İşte o zaman gençlerimizin ve çocuklarımızın bilinçaltında, dimağında e, ben işte bunu örnek almalıyım duygusu oluşabilir diye düşünüyorum.
Sizce Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi çocuklarımıza yeterince sunabiliyor muyuz?
Ee, benim annem babam bana çok iyi bir şekilde anlattı. Ben de kızımla oğluma en iyi şekilde anlatmayı e, isteyeceğim tabii. Yapmaya da çalışacağım. Ama her ailemizin dört dörtlük anlatabildiğini düşünmüyorum. E, düşüncem bu.
Sizce Peygamber Efendimiz'i çocuklarımıza yeterince iletebiliyor muyuz?
İletemiyoruz. Bizim şimdiki gençlerimize eline telefon vereceksin. Telefonlara oyna diyeceksin. yirmi dört saat oynasınlar. Bu gençlikten beklediğimiz hiçbir şey yok. Bu gençlerimize boşuna yani biz emek veriyoruz. Ya bu gençlik ver telefonu oynasın. Başka bir beklentisi yok. Biz çocuklarımıza Peygamber Efendimiz yaptığı hiçbir şeyi yapmıyorlar. Yaptıramıyoruz. Yani bu gençlik sonu yok. Bu gençliğe ne desek boş. Anlatamıyoruz derdimizi. Belki bir şeyler duyarlarsa anlatırız. Demek istediğim bu kadar. Gençlere tavsiyem Peygamber Efendimiz'den doğru hiç olmazsa bir adım atsınlar. Yarın için yapacağımız bir şey hiç üzerimize bir Fatiha okuyacak bir çoluk çocuğumuz yok. Bir gencimiz yok.
Sizce Peygamber Efendimiz'i çocuklarımıza yeterince anlatabiliyor muyuz?
Ee, bence yeterince anlatmıyoruz. Biraz da yanlış anlatıyoruz sanki. Ee, çünkü onun hep böyle kronolojik tarafını, savaş, barış, kılıç, kuşatma vesaire hep buraları anlatıyorlar. Ee, sanki işin daha ince taraflarını kaçırıyorlar. Bence hani o ince taraflarını da anlatsalar. Hani hurma nedir, çöl nedir, deve nedir, e, buralara da girseler, gündelik hayatla ilgili o reflekslerine girseler, e, öbür taraflarını da bize anlatsalar daha iyi olur kanaatindeyim.
Çocuklarımıza sizce yeteri kadar Peygamber Efendimiz'i öğretebiliyor muyuz?
Elimizden geldiğince öğretmeye çalışıyoruz. Yani kendimiz günlük hayatımızda ne kadar peygamber sevgisini yaşıyorsak o kadar da çocuklara aktarabildiğimizi düşünüyorum. Ama tabii bu önce bizde biten bir şey. Önce bizim peygamber sevgisini ve peygamberin hayatını yaşayabilmemiz gerekiyor.
Hazreti Muhammed aklına ne geliyor abi?
Aklıma alemlere rahmet, onun yüzü hürmetine dünya yaratılmış.
Olmasaydı kainat olmazdı.
Hazreti Muhammed deyince aklınıza ne geliyor?
Kainatın efendisi, İslam'ın kuruluşu, bunlar aklıma geliyor.
Peygamber Efendimizin dünya çapında yaptığı değişiklikler nelerdir?
Ee, şunlardır: İnsanlar insan gibi yaşamayı Peygamber Efendimiz'den öğrenmişlerdir.
Sizce Peygamber Efendimizin dünyada yaptığı en büyük değişiklik nedir?
Bence medeniyet, yani hoşgörü. Çünkü kız çocukları bile diri diri gömülüyormuş ta önceden. Şimdi öyle bir şey yok. İslamiyet zaten bir hoşgörü, sevgi dini. Peygamber Efendimiz de bunları getirdi bence.
Peygamberimizin en yakın dostu kimdir?
Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin en yakın dostu tabii ki hepimizin bileceği gibi Hazreti Ebu Bekir'dir. Çünkü Hazreti Ebu Bekir e, Peygamber Efendimiz'i sevilmesi gerektiği gibi, yani kendi nefsinden, kendi varlığından, kendi geleceğinden daha çok seviyordu.
Peki sizin de böyle bir dostunuz var mı?
Benzer dostluklar, heveslikler olabilir ama Hazreti Ebu Bekir'in dostluğu e, malıyla, canıyla, her şeyiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme olan fedakarlığı benzerini bulmak mümkün değil.
Kolay gelsin hocam. Provalarınız nasıl gidiyor?
Sağ olasın. Provalarımız gayet güzel gidiyor. yirmi dört Nisan'a inşallah oyunumuzu yetiştirmek istiyoruz.
Bu oyunun içeriğinde ne var?
Bu oyunun içeriğinde adalet var, sevgi var, hoşgörü var, yalnızlık var.
Hocam peki ben şimdi size bir soru soracağım. Ee, Peygamber Efendimizin en iyi dostu kimdi?
Peygamber Efendimizin en iyi dostu Hazreti Ebu Bekir'di.
Peki sizin de böyle bir dostunuz var mı?
Evet, benim de böyle bir dostum var. Benim hayattaki en iyi dostum eşim. Ee, tabii Hazreti Muhammed ve Hazreti Ebu Bekir arasındaki o sıkı, güçlü dostluk gibi bir dostluk olmayabilir ama e, biz de bir nevi o, o sa- e, sadakati, güzelliği, e, güveni birbirimizin arasında yaşamaya çalışıyoruz.
Kutlu Doğum hakkında bir oyun hazırlıyorsunuz herhalde.
Evet.
Peki provalar nasıl gidiyor?
Gayet sıkı bir prova içerisindeyiz. Hocalarımız da bize yardımcı oluyor. İnşallah bizi izleyen seyirciler yaptığımız bu oyunu beğenecek. Ee, bu oyunda Peygamberimize daha çok değiniyoruz. O yüzden inşallah beğenirler.
Peki Peygamberimizin dünya çapında çok sevilmesinin nedeni ne?
Çok güvenilir olması ve eskiden kız çocuklarına önem verilmemesi ama Peygamberimiz geldiğinden beri kız çocuklarına önem verildiğini göstermesi.
Peki sence ne?
E, adaleti için çok savaşmıştır. Hani her her insana değer verir mesela.
Kutlu Doğum hakkında bir oyun hazırlıyorsunuz.
Evet.
Nasıl gidiyor provalar?
Ee, sıkı bir çalışma içerisindeyiz. Öğretmenlerimizin yardımıyla. Güzel gidiyor.
Peki şimdi size bir soru soracağım. Peygamber Efendimizin dünya çapında çok sevilmesinin nedeni nedir?
İslamiyet'i getirmesi öncelikle ve son peygamber olması tabii ki de. Ee, çok şefkatli biri, çok merhametli biri ve kız çocuklarını büyük bir eziyetten kurtarması bence.
Peki sence?
E, bence şu an e, gerçekten e, kız çocuklarının diri diri gömülmesi çok kötü bir şey ve şu an biz burada olmayabilirdik. Şu an burada e, bu oyunun içerisinde olmaya da bilirdik. Yani bu yüzden.
Çocuklara Peygamber Efendimiz'i görseniz ne söylemek istersiniz diye sorduk. Çok enteresan cevaplar geldi. Buyurun hep birlikte izleyelim.
Size sarılabilir miyim diye sorardım. Her gün rüyalarıma girer misiniz derdim.
Düşmanlar neden iyi olmuyor derdim.
Sizi çok seviyorum derdim.
Kendisini tebrik ederdim.
En çok hangi çocuğunuzu seviyorsunuz diye sorardım.
Okuduklarıma göre siz çok iyi birisiniz derdim.
Ona eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu resulü derdim.
Ona iman dolu göğsümle teşekkür ederdim.
Peygamber olduğunuzu duyunca ilk işiniz ne oldu? Okuldaki küfür ve şiddet sorununu çözmesini isterdim.
Selamünaleyküm derdim.
Allah yardımcınız olsun derdim.
Ne bizim sevgili peygamberimize duyduğumuz sevgi biter, ne de onun için düşündüğümüz, kurduğumuz cümleler. Hayatınızı peygamberimizin izinde sürdürmek duasıyla. Hoşçakalın.